Bismillahirrahmanirrahim. Bestami Yazgan Ağıt Makamı Şiiri. Evet, hemen başlıyoruz. Zaman aynasında solan gençliğin gözlerine bakar bakar ağlarım. Her gün batımında kızıl hiçliğin zirvesine çıkar çıkar ağlarım. Bulutlar katılır hüzün marşıma, yıldırımlar düşer gönül çarşıma. Her köşede kader çıkar karşıma, gül boynumu büker büker ağlarım. Karanlıklar kaplayınca şafağı, aklım düşer uçurumdan aşağı. Tutuşturmak için nazlı çerağı, düşlerimi yakar yakar ağlarım. Bel bağlamam bu dünyanın varına, bir daha uğramam yar civarına. Hatıra nakışlı can duvarına, yüreğimi çakar çakar ağlarım. Kime yalvarayım, kime gideyim kime? Kimse selam vermez gönül elçime. Her nefeste dönüp kendi içime, seller gibi akar akar ağlarım. Sabır oldu bulduğum son hazine, dönüp bakmam gayrısının yüzüne. Çare olsun diye hasret közüne, kanlı yaşlar döker döker ağlarım. Gönlü dost peşine izci eyledim, güneşi yoluna gözcü eyledim. Yaşları halime sözcü eyledim, pencereye çıkar çıkar ağlarım. Ecel bekliyorken can sırasını, geceler giyinir en karasını, sol yanımda açan gül yarasını, kirpiğimle diker diker ağlarım. Hayat yokuşunda kalınca yaya, salarım gönlümü ulu deryaya. Seher vakti sığınırım Mevla'ya, huzura diz çöker çöker ağlarım.